Binlerce yıl boyunca insanların seyahat etmek için kullandığı en hızlı araçlar atlardan başka bir şey değildi. Ama bu durum elbette sonsuza kadar devam etmedi. bin yedi yüz on iki yılına geldiğimizde Thomas Newcomen tarihteki ilk buhar makinesini icat ederek insanlığa büyük bir katkıda bulundu. Çünkü bu makine zamanla diğer mucitler tarafından geliştirilecek ve farklı alanlarda kullanılmaya başlanacaktı. İşte bu alanlardan biri de raylı taşımacılıktı. Öyle ki bin sekiz yüz dört yılına geldiğimizde İngiliz mühendis Richard Trevithick raylı sistem üzerinde hareket eden ilk buharlı lokomotifi icat etti. Sadece yirmi bir yıl sonra da lokomotifler insanların uzak mesafelere seyahat etmesi için kullanılmaya başlandı. Böylece günler süren at yolculukları sadece birkaç saate düşürülmüş, hayatları boyunca köylerinden çıkamayan insanlar şehirlerin ötesine gitmeye başlamış ve yeni yerler görmüşlerdi. Ancak bu olağanüstü makine pek de masum değildi ve oldukça ölümcül bir kusuru vardı. Ama bunlara geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında A B D'nin Ohio eyaletindeki Chillicothe kasabasında sıradan bir Mayıs günü yaşanmaktaydı. O sırada sabah saatleri olduğu için tüm kasaba sessiz ve sakindi. Etrafta ise birkaç çiftlik hayvanı dışında pek bir şey bulunmuyordu. Ancak tam da bu sırada bu huzurlu ortamı bozan ve kasabanın hemen dışından gelen devasa bir patlama sesi duyuldu. Patlamanın şiddeti o kadar fazlaydı ki bazı evlerin camları kırılmış ve evlerdeki bazı eşyalar yere düşmüştü. Yaşadıkları bu olay karşısında neye uğradığını şaşıran bazı köylüler bu şiddetli patlamanın kaynağını merak ederek sesin geldiği yere doğru koşmaya başladı. Olay yerine vardıklarında ise gördükleri şeyler karşısında dehşete düştüler. Çünkü tam karşılarında dönemin en güvenilir araçlarından biri olarak kabul edilen tamamen demir ve çelikten yapılmış bir lokomotifin paramparça halde durduğunu gördüler. Peki böylesine dayanıklı bir aracı böylesine mahveden şey neydi? Aslında bu olayın yaşanmasına neden olan tek şey buharlı lokomotiflerin çalışma şekliydi. Bir buharlı lokomotif büyük bir su tankından, bu tankın hemen altındaki bir ocaktan ve buharın gücüyle çalışan mekanik sistemlerden oluşur. İşte su tankının altındaki bu ocak kömür ya da odunla yakıldığında büyük bir ısı oluşturur ve bu ısı üzerindeki suyu kaynatarak buhara dönüşmesini sağlar. Oluşan bu buharsa o kadar yüksek bir basınç yaratır ki lokomotifin pistonlarının hareket etmesine ve trenlerin tekerlerinin dönmesine neden olur. Ama trenin hareket edebilmesi için bu buharın sürekli üretilmesi ve kullanılabilmesi gerekir. Bu yüzden buharlı lokomotiflerde sürekli olarak kömür ya da odun yakılırdı.
İşte sorun da zaten buradaki döngüde başlıyordu. Öyle ki eğer farkında olmadan ocağa fazla kömür atarsanız ya da kazandaki su seviyesi düşerse bu durum kazandaki buharın aşırı üretilmesine, çok ısınmasına ve çok daha fazla basınç üretmesine sebep oluyordu. Sonuç olarak da büyük bir patlama yaşanıyordu. Muhtemelen o gün tren Chillicothe kasabasındaki hafif yokuşu tırmanırken kazandaki su seviyesi aşırı azalmış ve bu da kazan borularının aşırı ısınmasına sebep olmuştu. Bu sırada suyun azaldığını fark eden mürettebatsa kazana hızlıca soğuk su eklemiş ve bu eklemeyle beraber su bir anda buhara dönüşerek devasa bir patlamaya sebep olmuştu. Lokomotifin büyük metal parçaları ise etrafa savrulduğu için makinistle kömürcü tanınmaz hale gelerek hayatını kaybetmişti. O sırada lokomotifin yanına giden kasaba doktoruysa kör olmuş ve ikinci derecede yanıklarla kaplı olan fren memuruna yardım etmekteydi. Fakat yaralı adam her ne kadar patlamadan kurtarılsa da aldığı yaralar nedeniyle hastanede hayatını kaybetti. Chillicothe'de meydana gelen bu patlama dönemin yerel ve ulusal basınında geniş yer bulmuş, hatta o dönemde yaşayanları o kadar derinden sarsmıştı ki olaydan sonra bölgedeki demiryolu trafiği bir süre durdurulmuştu. Bu da halkın gözünde buharla çalışan trenlerin güvenirliğine dair soru işaretlerini arttırmıştı. Çünkü bu olay bir lokomotifin patladığı ilk an değildi. Örneğin yirmi iki Aralık bin sekiz yüz seksen sekizde Oslo yakınlarındaki bir istasyonda meydana gelen lokomotif patlaması demiryolu tarihindeki en dikkat çekici kazalardan biridir. Zira patlamanın şiddetiyle bir lokomotif havaya fırlamış ve başka bir lokomotifin üzerine düşmüştür. Ama neyse ki her iki lokomotifin mürettebatı da bu olaydan yara almadan kurtulmuştur. bin sekiz yüz doksan altı yılında ise A B D'nin Teksas eyaletinde düzenlenen ve kırk bin kişinin izlediği bir gösteri kazasında iki lokomotif birbirine doğru tam hızla sürülmüş ve büyük bir çarpışma gerçekleştirilmişti. Ancak bu çarpışma pek de beklendiği gibi gitmedi. Çünkü beklenmedik bir şekilde iki lokomotifin de kazanları patlamış ve etrafa pek çok metal parça saçılmıştı. Patlama sonucunda da üç kişi hayatını kaybetmiş ve çok sayıda kişi yaralanmıştı. bin dokuz yüz on iki yılına geldiğimizde ise yine Teksas'ta meydana gelen bir lokomotif patlaması demiryolu tarihindeki en trajik kazalardan biri olarak kaydedildi. Çünkü patlama sırasında yirmi altı kişi hayatını kaybetmiş, kırktan fazla kişi yaralanmış ve patlamanın şiddetiyle büyük metal parçaları yüzlerce metre uzağa fırlamıştı. Fırlayan parçalardan biri de yaklaşık üç yüz altmış beş metre uzağa fırlayan yedi ton ağırlığındaki bir kazan parçasıydı. Yaşanan bu olayın o dönemde devam eden işçi grevleri nedeniyle sabotaj sonucunda meydana geldiği iddiaları ortaya atılsa da resmi soruşturma patlamanın güvenlik valflerinin yanlış ayarlanması sonucunda aşırı buhar basıncından kaynaklandığını belirledi.
Tarihte bunlar gibi pek çok lokomotif patlaması yaşanmış ve her bir patlamada güvenlik konusunda önemli dersler alınmıştır. Ancak insanların bir noktada bu patlayan araçlara karşı bir ön yargısı oluşmuştu. bin dokuz yüz kırk sekizde Şilikati'de meydana gelen bu patlama ise çok daha önemliydi. Çünkü buhar teknolojisinin zayıfladığı bir dönemde meydana gelmişti. Bu yüzden bu olay aslında buhar çağı ile dizel çağı arasında bir geçişe neden oldu. Özellikle de bin dokuz yüz ellilerin başlarına geldiğimizde dizel ve elektrikli motorlar bir anda daha fazla kullanılmaya başlandı. Bu da lokomotiflerin yaklaşık yüz elli yıl süren saltanatını sona erdirdi. Yani bu olay bir nevi tarihin akışını değiştirdi. Ama elbette tüm suçu bu kazaya ya da benzerlerine atamayız. Zira lokomotiflerin çalıştırma ve bakım maliyetleri de oldukça yüksekti. Örneğin lokomotiflere sürekli olarak kömür ya da odun gibi yakıtların temin edilmesi gerekiyordu. Ayrıca buhar kazanlarının düzenli olarak temizlenmesi ve bakım gerektirmesi işletme maliyetlerini de oldukça yükseltiyordu. Buna karşın dizel motorlar buhar motorlarına kıyasla çok daha düşük bakım maliyetine sahipti. Üstelik daha uzun süreler boyunca kesintisiz çalışabiliyor, yakıt ikmali kolay ve daha az personelle işletilebiliyordu. Kısacası lokomotiflerin maliyetli olması, insanların duyduğu güvensizlik ve nadir de olsa yaşanan patlamalar demiryolu şirketlerinin dizel motorlara yönelmesini sağladı. Ayrıca o zamanlarda ortaya çıkan ve pazar payının bir kısmını alan bir diğer motor türü ise elektrikli motordu. İşte onların da ortaya çıkmasıyla lokomotifler tamamen gözden çıkarılmış oldu. bin dokuz yüz elliler ve altmışlar boyunca da birçok ülke onları kullanmayı bıraktı. Örneğin A B D'de bulunan demiryolu şirketleri lokomotifleri aşamalı olarak devreden çıkardı. İngiltere'de ise bin dokuz yüz altmış sekiz yılı lokomotiflerin son kez kullanıldığı yıl olarak tarihe geçti. Günümüzde bu efsanevi araçları yalnızca müzelerde, turistik gezilerde ya da özel etkinliklerde görmekteyiz. Ancak onların mühendislik tarihinin en önemli icatlarından biri olduğunu unutmamalıyız. Sonuç olarak lokomotifler, sanayi devriminin en büyük yeniliklerinden biri olarak ulaşıma hız ve verimlilik kazandırdı. Onlar sayesinde de pek çok insan gidemeyeceği yerlere ulaşıp vizyon sahibi oldu. Bu noktada onların yerine geçen dizel trenlerin de tarih olmaya başladığını ve elektrikli trenlerin günümüzde daha çok kullanıldığını söylemekte fayda var. Muhtemelen ilerleyen yıllarda elektrikli trenlerde ortaya çıkan yeni bir teknolojiye yenik düşecek ve kullanımdan kaldırılacaktır. Hatta şu anda var olan manyetik raylı trenlerin gelecekte elektrikli trenlerin yerini alacağını söyleyebiliriz.